alına yurup enamı kapatıyor gözüm inan körüm sen atim show olma gülüm geçmez ömür her zaman iyi olmayacak gülüm ama sen onu gel anlat kalbe yürüyor önümde büyük harbe. darbe darbe üstüne darbe uslanmıyor bu yeni yükseliyor tansiyon Abi sana özel tasarım ayakkabı yaptım bir izler misin mi? Mesela biri böyle bir şey yazdı. Ondan linki alsana. Tamam ama bana. İnsanlar kötü Derim Allah'ından IT. Eyvallah. Eee... <laughs> ha burada. Eee... Bir de Cennet Mahallesi. Bu arada Twitch Flix ilk kez eğlenceli Twitch anları funny moments videosu yapmış yani. Normalde Twitch Flix'in yaptığı bir şey değildi. Genelde kesit falan paylaşıyordu. 261 bin abonesi var. Herhalde güzel bir şey çıkmıştır. <laughs> in aga zombie, zombie, zombie. Hey, hey, so, so, hızlı hani, yapman gerekiyor ama hıp hızlıdan silahlar çıktı bu arada 8 altı 5 10. <laughs> и билике айуи тебя ерім ме Evin amına kaydı ya. Hahahaha <laughs> Buluşalım <gülüyor> 21. Tamam <laughs> bizim Diye senemiz yok. ya. Samet ortam bir cümleyi topla bir daha söyle ya. Hiçbir şey anlamadım. Aral Aralık bir dakika ya. ya. Bir dakika ya. R'ler mi kayıyor dayı? Hayır hayır R'lerde bir yamuk <laughs> Samet, ortam senin gibi. Ben bunu samet. hiç düzeltemedim ki dayı. Bir dakika bir dakika kaymadı kaymadı. Bir daha söyle de tam o sırada herkes konuştu anlaşılmadı. 31 Aralık. Öyle durarak değil, hızlı söyle ama. Ne? Ya cümleyi bölme ya. ya. Başını, başını, söyle söyle başını ya. sonunu kaçırdık cümlenin. Ortam bak diyorum ki 31 Aralık 2020 yılında. <laughs> Aralık diye bir yaya sabit. ya abi tabii yarın neren yayın tekrar diyecek ama Evet ben zaten yayın tekrarını sildim bu arada. <laughs> Ben bu yazıyı bir yerden hatırlıyorum. Bu yayınlar pek hayırlı bitmiyor bu arada. <laughs> <laughs> Mustafa'nın yayında da buna benzer bir şey vardı. Ne yazıyordu Mustafa'nınkinde? Kaç aboneydi Esra sen hatırlarsın. 5 aboneydi. Evet 5 abone bir şat. <laughs> ben zaten yayın tekrarını sildim bu arada. <gülüyor> <gülüyor> bu arada 10 numara düşmüş ya. Yemin ederim keyiflendim.

Sen onu yeteri kadar yaladıysan bir şeker daha gönderebilirim sana. <laughs> onu da bir haftadır yalamıyorum bir yolla bakalım. <laughs> <laughs> i̇şte karantinanın en sevmediğin özelliği. <laughs> Şimdi açar mısın Kubilay? <laughs> Oğlum iki buçukluk kolayı da dikmezsin ya. Dikmezsin ya ben bir litreliği bile dikmiyorum ya. Arkadaşlar ne olacağım için çıkmam Ortamı kes. Görüşmek Deal, üzere, iyi yayınlar, mutlu yıllar. Olur <laughs> mu? Ne istiyorsun? <laughs> ah, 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 Lan böyle bir şey mi vardı? Oğlum bu hedefeye <laughs> bir vardı? Nasıl kısacağım <laughs> <Nasıl entertained> bunu? <laughs> bir şey söyleyeceğim. Ha. Bu Rahn değil mi? Evet. Evet evet. Rahn'in bir tarafı Trabzonlu bir tarafı Ordulu mu? Bilmiyorum o şeyden dolayı olabilir. Yok. Aa, Doğan'ı hani, yüklüyorsun ya şeyi Doğan şeyini, onun kendi plakası olabilir yapalım yani. Ha. Öğreneyim ben.